Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de DNA konusunu anlatacağız ve bitireceğiz Tonguç. Bütün her şeyle bak. DNA nedir evladım?
DNA hocam bilmiyorum nedir hocam?
Evladım DNA bir yönetici moleküldür. Yani canlıların bütün şifrelerini taşıyan,
Pin kodu gibi mi hocam?
canlıların özelliklerini kontrol eden, hücreyi kontrol eden bir yönetici moleküldür. Peki kimde var DNA Tonguç?
Hocam bende var, ben biliyorum. Geçen kontrol ettim, vardı, duruyordu yani.
Tüm canlılarda var evladım. Senin tüm hücrelerinin içinde var.
Ha pardon.
Tüm canlılarda ve tüm hücrelerde de var. Yani her bir hücrede bir tane DNA var Tonguç.
O zaman bize binlerce DNA var hocam.
Senin kaç tane hücren var biliyor musun evladım?
Bilmiyorum hocam.
37 trilyona yakın hücren var. Yani senin içinde 37 trilyona yakın DNA var diyebiliriz.
Vay be. Çok zenginim hocam.
Yani çok DNA. Çok DNA'n var. Dolayısıyla deoksiribonükleik asidin çok fazla.
37 trilyon deoksiribonükleik asitim var.
Düzgün söyle bakayım.
Deoksiribonükleik.
Hayır. Deoksiribonükleik asit.
Deoksiribonükleik asit.
Ha, nükleik asit. Bak görevi ne peki biliyor musun? Görevi evladım bir kere çok önemli bir görev var. Yönetim. Hücrenin yönetimini sağlıyor. İkinci görevi kalıtım. Kalıtım ne demek biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Kalıtım özelliklerimizin çocuklarımıza aktarılması demek. Mesela senin annen baban sana benziyor mu Tonguç?
Ha. Benziyor hocam.
<laughs> Daha doğrusu sen annene babana benziyorsun. Evet. Dolayısıyla bu kalıtımdır Tonguç. Görevi hem şifrelerimiz, yani bizim içimizdeki özelliklerimiz için şifreleri taşıyor. Yani genleri taşıyor diyebiliriz Tonguç.
Tamamdır hocam.
Peki şekli nasıl?
Şekil ha, şekil bir adam.
Yani iki zincirli Tonguç. Yani çift zincirli. İki zincirli ama aynı zamanda Tonguç'cum sarmal yapıda. Hani böyle birbirine dolanmış örgü gibi.
Saç örgüsü gibi.
Ha, saç örgüsü gibi. Harikasın. İki zincirli olacak. Ve içinde ne var diyor biliyor muyuz evladım?
Şeker.
Bak DNA'nın yapı taşı denilen nükleotit var. Biraz tekrar et bakayım.
Nükleotit.
Süpersin. Nükleotit dediğimiz zımbırtının içinde fosfat, şeker ve baz var. PŞB.
PŞB.
Nasıl kısaltabiliriz bunu?
Paşabahçe.
Paşabahçe harika. Fosfat, şeker ve baz diyebiliriz. Evladım ne kadar önemli peki Tonguç bu?
Ölürüz hocam DNA'mız olması.
DNA'mız olmazsa hiçbir şeyimiz olmaz. DNA olmazsa canlı yaşayamaz. Çünkü yani çok önemli diyebiliriz değil mi? DNA olmazsa çocuklarımız olmaz. DNA olmazsa büyüyemeyiz, gelişemeyiz, hiçbir şey olmaz.
Hatta DNA testi yaptırdı diyorlar. O çocuk benden mi diye bir kontrol ediyor hocam.
Aynen öyle. Çocuğu sende mi? Peki bak DNA'nın içinde fosfat var. P, Paşabahçe'nin P'si. Fosfatı İngilizce'de P diye yazdıkları için öyle.
Ha, Pohospat.
Aynen fosfat diye yazılıyor. Şeker dediğimiz zımbırtı da aslında Deoksiriboz şekeri. Bak DNA'nın içindeki hani adı neydi hatırlıyor musun? Deoksiribonükleik asit.
Evet hocam, kaliteli bir isim var.
Bu deoksiriboz dediğimiz şey, deoksiriboz dediğimiz şey buradan geliyor. Şekerin adı. Yani DNA.
Aa, ben şeker var diye atmıştım. Gerçekten şeker var mı hocam içinde?
Hayır evladım, tatlı değil bu. Bu tatlı şeker. Dünyada bir sürü şeker var ama bazıları tatlı bazıları tatsız.
Çok şekerler var hocam, evet gerçekten.
<laughs>
Canım çeker şeker.
Ya saçmalama biraz, ne diyorsun? Bak şeker evladım, şeker evladım.
<laughs> Efendim hocam.
Deoksiriboz, <laughs> deoksiriboz aslında saçmalama evladım, ne oluyor?
Çok şekersiniz hocam.
5 karbonlu bir şeker.
Aa.
Heh, bunu bilmemiz gerekiyor. Önemli bir şey. 5 karbonlu şeker ayrıntı. Şeker dediğimiz zımbırtının özelliği bu. Baz, organik baz dediğimiz zımbırtı da bak 4 farklı çeşidi var. Adenin, guanin, timin, sitozin. Adenin dediğimiz şeyi A ile gösteriyoruz. Guanin dediğimiz şeyi vay be çok zekisin gerçekten.
G ile.
Timin dediğimiz şey.
T ile.
İnanılmaz zeka dolusun. Nasıl?
Teşekkür ederim hocam.
Peki sitozini?
S ile.
Aman Allah'ım yarabbim.
Hocam takıldığınız bir şey olursa hep sorun bana.
Tamam canım. Ama S yerine bazen İngilizceden geldiği için C de gösterilebiliyor. Aman dikkat et. Bazen C çıkarsa karıştırma, bu S demek aslında. Şimdi Tonguç'um bak bunlar iki halkalılar. Böyle yanına çizeyim. İki halkalılar guanin ve adenin. Timin ve sitozin ise tek halkalı Tonguç. Belki bilsen iyi olur. Çünkü bazı müfredat kitaplarında gösteriliyor. Bak evladım. İçindeki fosfat, şeker her nükleotitte aynı. Ama içindeki baz farklı olabiliyor. Adenin olabiliyor, guanin olabiliyor, timin olabiliyor, sitozin olabiliyor. Bu o nükleotide biz içindeki baz eğer adeninse, adenin bazıysa biz bu nükleotitte adenin nükleotidi diyebiliyoruz Tonguç'um. Adenin nükleotidi diyebiliriz. Aynı şekilde buna da hani içindeki baz guanin ya, guanin nükleotidi diyebiliriz.
Çok mantıklı isim vermişler.
Yani şöyle guanin bazı olunca normalde bu baz. Bu baz olmasına rağmen bütün nükleotidi şekillendiriyor guanin nükleotidi. Bunu söyle bakalım o zaman.
Timin nükleotidi.
Timin nükleotidi, harikasın.
Timin nükleotidinden
<laughs> İyiymiş ha, iyi oldu.
değil mi? Timin yani.
Timin nükleotidi sen.
<laughs>
<laughs> Bunu söyle bakalım.
Şeker.
Sitozin.
Sitozin.
Sitozin nükleotidi diyebiliriz. Tamam mı Tonguç'um?
Tamamdır hocam.
Nabza göre şerbet. Peki DNA modeli yaptığımızda şunu bilmemiz gerekiyor. Bak bu önemli bir konu. Her senenin başında öğrencileri yaptırıyorlar. DNA modeli yaptığımızda bak bu bir nükleotit değil mi Tonguç? Şuradaki. Bu nükleotitin karşısına başka bir nükleotit geliyor. Hani zincirler karşı karşıya geliyordu ya böyle. Bak çift zincir. Çift zincirdeki bir zincirle bir zincir birleşiyor böyle. Burada A varsa bunun karşısında T oluyor Tonguç. Bunun için DNA modelinde ne ezberletiyoruz öğrencilere? At Galatasaray. Hatta Galatasaray'ı da nasıl yazalım biliyor musun? Sarı kırmızıyla yazalım. Çünkü aslında Galatasaray nedir? Sarı kırmızı değil mi?
Sarı kırmızı.
At Galatasaray diyebilirsin.
O zaman at GS diyoruz evladım.
Tamam hocam.
At derken gol at manasında.
Aynen sen.
O hayvan olan at manasında.
Haydi cimbom bastır bastır. Ben Fenerliyim hocam aslında.
Saçmalama evladım. <laughs> Bak A'nın karşısına ne geliyor?
Evet.
T geliyor.
Evet.
T'nin karşısına ne gelecek o zaman?
A.
Süpersin. G'nin karşısına ne gelecek?
S.
İnanılmaz. S'nin karşısına ne gelecek?
G.
İnanılmaz zeka dolu. Bunlar zaten aynı.
Fışkırıyor.
Ve bunlar ne oluyor biliyor musun? Bunlar karşı karşıya geldikten sonra bir zinciri oluşturabilmek için şekerle fosfat yine birleşiyorlar. Hop hop hop. Bu bir zincir bak. Şimdi bu taraf bir zincir oluşturdu. Şimdi bu tarafta bir zincir oluşturması için bunlar da böyle pıtırık pıtırık birleştirecekler. Ve sonuçta bak iki tane zincir karşı karşıya ve birleştiler.
Pıtırcık.
O zaman bak söyle DNA modelinde A'nın karşısına ne gelecek?
T.
T. G'nin karşısına S.
S. G, S.
S.
A.
A.
G.
G.
A.
A.
T.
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 T. Harikasın. Şimdi Tonguç dikkat et. Burada kaç tane nükleotit var?
8.
8 tane nükleotit var. Kaç tanesi adenin? 3 tanesi adenin.
3 tane.
Kaç tanesi timin?
3.
Adeninle timin sayısı birbirine eşit. Çok dikkat et. Kaç tanesi guanin? Bir tanesi guanin. Kaç tanesi sitozin? Bir tanesi. Birbirine eşit oluyor. Guaninle sitozin mi? Çünkü at Galatasaray'da birbirine eşit oluyor. Bunu şunu unutmayacağız. Çok önemli. Sınavlarda kazanılmaları çok önemli. Nükleotit dediğimiz şey DNA'nın yapılışı değil mi?
Evet hocam.
Genlerse DNA'nın bak mesela şu parçasında DNA'nın göz rengi geni diyoruz. Yani demek ki genlerse DNA'dan daha küçük.
Genes diye yazılıyor.
Onu ha, var.
Jeans. Genler. <laughs>
Peki nükleotitlerse daha da küçük. Bak fosfat, şeker ve şeyden oluşuyor. Yani şurası nükleotit. Şurası gen. Bütün hepsi DNA. Bu iki DNA birleşince de kromozom oluşuyordu. İki DNA aslında kromozom değil mi?
Evet hocam.
Dolayısıyla en büyüğü bunların kromozom, sonra DNA, sonra gen, en küçüğü de nükleotit. Diyoruz bu sıralama çok önemli, çok çıkıyor. DNA problemlerini çözmek için şunu unutmayacağız. Nükleotit sayısı fosfat sayısına eşittir. Çünkü bir nükleotitte bir fosfat vardır. Unutmayalım. Tamam mı evladım? Aynı şekilde fosfat sayısı deoksiriboz sayısına eşittir. Deoksiriboz sayısı organik baş sayısına eşittir.
Tamamdır hocam.
Bunların hepsi de aslında A artı T artı G artı S eşittir. Çünkü nükleotit sayısı zaten bunların hepsinin toplamı değil mi?
At Galatasaray.
Bütün nükleotit. At Galatasaray eşittir. Harika.
Haydi bastır cimbom.
İkinci bilmemiz gereken şeyi söylüyorum. At Galatasaray. Yani A ile T eşittir. G ile S. Mesela şöyle diyelim bak. 300 tane adenin varsa kaç tane timin vardır?
300 tane.
300 tane timin vardır. Birbirine eşittir. Peki 200 tane guanin varsa kaç tane sitozin vardır?
200 tane.
200 tane sitozin vardır. Peki toplamda kaç nükleotit vardır? 300 artı 300 artı 200 artı 200 değil mi?
1000.
Toplam 1000 tane nükleotit. O zaman 1000 tane nükleotit var ya, aynı zamanda 1000 tane fosfat vardır Tonguç.
Aynı zamanda 1000 tane şeker vardır Tonguç.
Deoksiriboz.
Aynı zamanda 1000 tane baz vardır Tonguç.
Organik baz.
Süper zekisin. 2000 nükleotidi bir DNA'da.
Fışkırıyor hocam.
300 adenin varsa kaç sitozin kaç fosfat? Ha, çok basit soru. Bir kere diyoruz ki 300 adenin varsa kaç tane timin vardır?
300.
300 tane timin vardır. O zaman toplamda bu ikisi 600 tane nükleotit etmiyor mu?
Geriye de 1400 kalıyor.
Geriye 1400 tane nükleotit bulmamız gerekiyor. Çünkü toplam bir 2000 tane vardı.
O zaman 700.
O zaman 700 700 paylaşılıyor. Çünkü bunlar eşit olacak birbirlerine. Anlıyor musun?
Doğru.
Zorlanıyor musun?
Anlıyorum hocam, anlıyorum.
Sonrasında diyoruz ki o zaman şeyi bulduk. Kaç tane sitozin var? 700 tane var. Kaç fosfat vardır? Kaç tane nükleotit vardır Tonguç? 2000 tane. 2000 tane nükleotit varsa 2000 tane de fosfat vardır Tonguç'um. Hiçbir zaman unutma. Çünkü nükleotit fosfata eşittir.
Anlaşıldı.
Aa, işte bu kazık soru. Bak Tonguç, senin için çiziyorum.
Gene matematik hocam ya. DNA'nın içine bile matematik koymuşlar.
Senin için çiziyorum. Ne bu evladım?
Kalem.
Kazık evladım. Kazık çizmeye çalıştım senin için.
Kazıklı Voyvoda.
Heh. Bir DNA'nın tek zincirinde 400 adenin, 500 guanin, 200 timin vardır. Toplam 3400 şeker, aman Allah. Şimdi bak, tek zincir sorularında hemen şunu çizeceğiz. İki tane zincir çizeceğiz Tonguç. Ve bunun içindekileri teker teker söylemiş bize. Ne demiş?
5, 400 adenin.
Hayır, ama tek zincirinde. Yani bu tarafta hemen yazıyorum.
400 A.
400 tane adenin var. Başka?
500 G.
500 tane guanin var. Başka?
200 T.
200 timin var. Şimdi demiş ki adam, bu DNA'da toplam 3400 şeker var. Şeker sayısı neye eşitti?
Nükleotit sayısına.
Nükleotit sayısı. O zaman bak, bir zincirinde, bak bu toplamda bir zincirinde o zaman kaç tane nükleotit vardır?
1700.
Yarısı kadar. Yani 1700. Çünkü bak zincirle zincir örtüşüyor ya. Aynı sayıda nükleotit vardır.
Evet.
O zaman 1700 nükleotit olduğuna göre bu tarafta toplamda 1700 olduğuna göre bak 400, 500, 900, 1100, o zaman buna 600 tane ne kaldı ki?
600.
Bak A, G, T, S kaldı.
Aa.
Şimdi karşılarını söyleyebilirsin. Bak 400 adenin, 400 timin olacak. 500 guanin, 500 sitozin olacak. 200 timin, 200 adenin olacak. 600 sitozin, 600 guanin olacak. Bu en zor sorusu bak DNA ile ilgili. Yapacak başka soru yok. Ne sormuş bize? Kaç tane sitozin vardır? Burada var bir. Burada var bir. Toplam 1100 sitozin.
Aa. Ben sadece 600 sitozin deyip gidecektim. Halbuki öbürünü de saymam lazım.
Olur mu?
Sazan zor.
Toplam bu DNA'da toplam diyor kaç tane sitozin. O zaman ödüllü sorumuzu yap.
Önemli bir soruymuş hocam.
Cevapları gönder evladım. Video bombardımanımız Tonguç Akademi konuda başladı.
Evet hocam, videolar daha çok Tonguç Akademi.com'a yükleniyor galiba.
Artık web sitemize birazcık önem vermemiz gerekiyor. Çünkü YouTube'da insanların dikkati birazcık dağılabiliyor. O yüzden biz web sitemize koyuyoruz ilk başta.
Evet hocam.
Kanalımıza abone ol. Tonguç Akademi konuda videolarımız daha düzenli. Facebook, Twitter, Instagram'ı bizi takip et. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.